Evet arkadaşlar, şu görüntüye bir bakar mısınız? Belki yirmi yirmi beş tane mantar böyle çıkmış buralarda. Şu ben şöyle çekeyim. Bacanağım da toplasın. Şuna bakar mısınız? Bakın. Yani insan böyle maden bulunmuş gibi seviniyor bunları bulunca. Bakın şunların altları.
Basmaya dikkat et, tepesine basma.
Hı hı. Evet, bacanağım uyarıyor. Tepesine basma diye. Bu şunların altları muhtemelen hep mantar.
Maşallah.
Bakın arkadaşlar, şuraya bak. Şuraya.
Bunlara bak.
Oo, şuraya. Evet. Ç- çekmeye devam edeyim. Bacanağım gaz sen gaz. Bir taraftan gaz. Şunlara bak. Bunlar su üste çıkan kısmı var bir kısım. Ve muhtemelen altında daha çok. Şuna, şuna bakın arkadaşlar.
Verdim mi nasıl veriyor? Bu diye bakalım.
Evet. Şunlara bak. Şunların altları hep mantar.
Cenab-ı Allah'ım şükürler olsun sana. Bak bacana.
Evet.
Bak. Şöyle bak.
Evet. Şöyle. Bakar mısınız şuna, şu güzelliğe? Arkadaşlar bir de irileşmiş ve aynı zamanda taze. O kadar da taze yani. İri olmasına rağmen. Bacanağım sen bu işi biliyorsun ha. Şuna baksana. Bu bölgeye bacanağım getirdi beni. Yoksa ben normalde buraları bilmiyorum.
Bak bacana.
Oh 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 oh. Oh oh oh.
Oraya gel.
Bacanağım şöyle yapayım. Ben bir kovayı alıp geleyim. Tamam mı? Sen gaz gaz at. Ben sadece yanında dolaşıveririm.
Yine de ne edersiniz?
<laughs> Tamam çiğnemeyeyim. <laughs> Şöyle en kenardan gidelim.
Sen getir kovayı.
Tamam. Şu tornavidayı unutmadan cebime katayım. Evet. Arkadaşlar. Dediğim gibi bacanağım bu işi biliyor. Kovayı doldurdu. Bu on beş on sekiz kiloluk boya şey boya kovası. Ben böyle video yayınlıyorum, tamam, bir de bana kızıyorlar. Ne aç gözlüsünüz, dağdaki mantarı bitirmeyiz diye. Arkamdan.
Ben ne yapayım? Allah vermiş işte.
<laughs> E, toplamayalım mı yani, buluyorsun şimdi.
He. Şurada bakalım, burada iki tane var.
Evet. Bir de tazecik.
Evet bacanağım.
Böyle yan yan gidelim, onlar da üste çıkacağız abi.
Hı. Evet. Ne diyecektim? Yukarıdakileri numunelik mi? Şunlara baksana. Şuralar.
Onlarda da var da hadi biter miydi? Neyse onlar da var.
Üç tane mi varmış yani?
Herhalde.
Evet. Artık üçte değil. Olabildiği kadar.
Evet onlar var.
Taşı altından kaldırmış mı o? Ha. Taşı kaldırmış.
Bakacağız.
Çıkamayınca.
Bu acık gitmiş gibi ya.
Evet. Çıkamayınca ezilmiş altından. Evet. İki yıl önce bacanamla e, Çıntar'a gelmiştik. O zaman da on beş on on beş kiloya yakın çıntar toplamıştık böyle. Hatta kova aynı kovaydı. <laughs> Bu o zaman bu kovayı iki kere doldurduk değil mi biz?
Bir de kasa doldurduk.
Ya. <laughs> Ne demişler? Bilmiyorsan en azından bir bilenle takılacaksın. <laughs> Doğru değil mi?
Doğru abi.
<laughs> Bilmiyorsan bir bilenle takılacaksın.
Sen de haklısın.
Bak, o arkandakileri toplamayacak mı büyükleri yani?
Neydim hangi birini alayım önce?
<laughs> Ama baksana şuna.
Ağır ağır gidiyorum işte.
Onları gördükçe insan şey oluyor. Ne oğlum? Böyle hemen gidip toplayıverisi geliyor.
Ağır ağır toplayacağız.
Evet, buyurun arkadaşlar.
Burada var işte.
Burada var. Burada var.
Ağır ağır. Burada da var o zaman. Orada varsa.
Şimdi ben çiğnemişim diyeceğim. Bacanağım beni dövecek. Yok çiğnemedim bacağım kızma. Oo, direkt bakışa bak ya. <laughs>
Orada yok. Şunu da çıkaralım bir aradan. Sanki senin.
O bir şey olmaz, ucundan biraz tırtılıklanır. Bir şey olmaz ondan. Onu ben sivrilttiydim de güzelce girsin diye, kolaylık yapsın diye.
Evet. Nerede?
Altın ara gibi değil mi?
Beşelim bak hadi be.
Ortadan daldın. Bir şey olmaz.
Nerede?
Eğitim hayat.
Arada olur öyle ya.
Tabii öyle olmazsa gelecek yıla tohum kalmaz.
Bu senin çubuk sanki mantarları görünce bayılmaya başladı.
Gidiyor de. Bayılmaya mı başladı? <laughs> Tamam, şunları bir al galiba. Bakar mısınız arkadaşlar? Şu mantar toplamamak kişi yorucu herhalde.
Boğazıma su yiyor.
<laughs> Arkada da.
Burada var. Arkanda var çiğneme.
Doğru. Gördüm, çiğnemedi, çiğnemedim. <laughs> Ay çiğnesem bacanak dövecek bizi. <laughs> Yalan söylüyor.
Benim aklımdayken şunu da alalım da.
Al, al kalırız. Kalmasın. Maşallah irileşmiş. Toprağın altında irileşmiş bir de. Oo, işte bu ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu çıksaydı ve bulunmasaydı var ya, şapka da olacakmış.
Ö öykü. Öykü babalar herhalde.
Şapka da kadar olacakmış tabii bu büyüseymiş. Baksana.
Böyle biraz gel gördüklerini alalım. Hep benim aldı gördüklerime bakma.
Hı. Evet. Daha şuralarda. Daha bak önümüz şey, alt kattan gittik ya. Altı topladık ya, daha üstü duruyor.
Öyle gidiyoruz işte.
Hı.
O yüzden alalım be. İşte böyle toplanmasa bizim mantarlar da aynen olur.
Burası.
Ya gördüklerini al gari.
Ben de artık ben de yardım edeyim yoksa bacanam yoruldu iyice.
Yeni çıkmış bacanağım. Biliyorsun çıkmış bu. Galiba sanırsam
Hallettik mi?
hallet. Kalan çektikleri de alırız.
Evet.
Videomuzu kapatırız.
Vallahi on bir dakikadır sürekli mantar topluyoruz ha. <laughs> Hiç aralıksız bak.
Ama hiç denk gelmedi ha öyle.
Bayağı zamandır bana de denk gelmediydi. Aa, bunun cinsi farklıymış lan. Sen bu araya nasıl sıkıştın arkadaş? Farklı mantar çıktı ha. Son bir bakalım. Şöyle şu unuttuklarımız olabilir böyle.
Sonra öyle güzel de sapı alındaymış.
Evet. Evet bu ince. Ben
Ben arabadan almayı unuttum. Benimki öyle acıkmıyordu. Ben şunu da unuttum herhalde. Böyle bakalım. Onları sıkıyor. Bacanağım sonlandı.
dur bacanam sanki benim içimden bir tane daha unuttuk gibi geliyor.
Bacanağım bitti ga bitti. Buna uğramamış adam.